Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte hem benim kardeşim yanında merhaba der diyebilir misin bir?
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşlar elmas, yani hileli elmas bir şeyler yapacağız.
Ses, sesli de sesli bir.
Şu anda ben hile...
Arkadaşlar hileli elmas diyorlar. Hem arkadaşlar
Evet, evet dört yüz yazmıştım. Başka ne yazmıştı arka?
arkadaşlar şunlar yanlış. Hem şöyle birini takip edebilirsiniz ama
B F A.
B F A diye birini takip edebilirsiniz. Yani destekleyebilirsiniz.
Onu oradan siliyorsunuz. B A, hayır B, B F A.
B F A arkadaşlar ben hiçbirini tanımıyorum. Sadece destekliyorum. Ee, tanımıyorum çünkü. Arkadaşlar bugün hesabımı tanıtacağım. yedi K'yım gördüğünüz gibi yedi K'yım.
Hadi Muhammed. Başka?
Karakterim var. Var güzel karakterim.
Başka Muhammed?
Bekle. Mortis, Tara. İşte güzel karakterlerim bunlar arkadaşlar.
Evet Muhammed söyle.
Belim var. Colonel Ruff'um var. Bir dakika. Bu var. Bu var. İşte arkadaşlar böyleydi.
Hadi Muhammed söyle.
Takımım bu. Hem arkadaşlar B S Pro'su Y T.
Slash.
Bu kanala da abone olmayı unutmayın.
dört yüz.
Çok mutlu olurum. Hem olursunuz. Ayaz kabul et. Videoyu da bitirelim abicim. Tanıma amaçlı. Kanalımı tanıtma amaçlı. Hem arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, hem bu tanıma amaçlıydı. Tanıtma amaçlıydı kulübümü.
Görüşürüz.
Ayaz arkadaşlar, Ayaz aklınca bir şey yazmış.
Görüşürüz.
Görüşürüz yazmış. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Dur dur. Daha kapatma.
Like atmayı
Şimdi yine aç.
Like atmayı unutmayın. Ayaz alkış yolladı. Ve arkadaşlar like atın.